Merhaba arkadaşlar, karosellerin ikinci dersine başlıyoruz. Arkadaşlar biz önceki dersimizde şu şekilde slider'ımızın en altına üç tane belirteç eklemiştik. En son bu uygulamamızı yapmıştık. Şimdi bu dersimize ise slider'ımızın altına yazı nasıl yazılır bunu öğrenerek başlayacağız. Arkadaşlar slider'ımızın altına yazı yazabilmemiz için öncelikle bizim resim oluşturmak için kullandığımız I M G etiketimizin altına gelmemiz gerekiyor. Çünkü ben şu anda bu yazıyı resmimin altında istiyorum. O yüzden arkadaşlar I M G etiketimin altına geliyorum. Şimdi yazımızı yazabilmemiz için bizim div etiketlerine ihtiyacımız var. O yüzden div etiketlerimi açıp kapatıyorum. Şimdi yazımızı arkadaşlar yazabilmemiz için bizim bir de class kullanmamız gerekiyor. Bu class'ımız Carousel Caption class'ı olacak. Carousel Caption class'ımı da ekledim. Şimdi arkadaşlar yazımızı yazmaya geçebiliriz. Ben şu anda yazıma bir başlık vermek istiyorum. Başlığımız ne olsun? Bakalım ilk resmimiz ne resmiymiş? İlk resmimiz bir orman resmi arkadaşlar. Buraya öncelikle bir başlık vereceğimiz için arkadaşlar resmimize H beş etiketlerimi açıyorum ve kapatıyorum. H beş etiketlerimin arasına geliyorum ve buraya orman yazıyorum ya da orman manzarası diyelim. Şimdi arkadaşlar başlığımızın altına da bir metin ekleyelim. Bu metnimiz ise P etiketlerimizin arasına yazalım. Ve ne diyelim? Mükemmel bir orman manzarası yazalım. Mükemmel bir orman manzarası diyelim. Şimdi bakalım yazımızı istediğimiz gibi resmimizin altına yazabilmiş miyiz? Sayfamı güncelliyorum. Ve evet arkadaşlar, istediğim gibi böyle güzel bir yazı yazmış oldum slider'ımın en altına. Şimdi ikinci ve üçüncü resmimiz için de aynı şekilde yazılarımızı yazalım. Burada arkadaşlar div etiketlerimi kopyalıyorum ve ikinci resmimin altına yapıştırıyorum. Aynı şekilde üçüncü resmimin altına da yapıştırıyorum. Şimdi bir bakalım ikinci resmimiz ne resmiymiş? İkinci resmimiz bu da orman. Buna da Buna da, bunda da aynı şey kalsın. Değiştirmeyelim çünkü bu da bir orman resmi. Üçüncü resmimize bakalım. Burada da dağ var. Üçüncü resmimize dağ manzarası diyelim. Metnine de aynı şekilde dağ manzarası yazalım. Şimdi sayfamı güncelliyorum. Bakın arkadaşlar, orman manzarası yazım şu anda slider'ımın en altında görünür halde. İkinci resmimde de aynı yazı var. Üçüncü resmimde ise dağ manzarası yazımız slider'ımızın en altında görünüyor. Bu şekilde arkadaşlar istersek slider'ımızın altına yazı da yazabiliyoruz. Şimdi yazı yazmayı da öğrendiğimize göre şimdi slider'ımıza solma efekti nasıl verebiliriz? Buna geçelim. Arkadaşlar bu solma efektini verebilmemiz için bizim tek bir tane class kullanmamız gerekiyor. Bu class'ımız Carousel Fade class olacak. Peki ben bu Carousel Fade class'ını nerede kullanacağım? Bunu arkadaşlar en dıştaki div etiketimizin class'ının içerisinde kullanacağım. Buraya geliyorum ve Carousel Fade yazıyorum. Şimdi bir bakalım. Arkadaşlar bakın şu anda sayfamı güncellemedim. Şu anda eski, yani solma efekti verilmemiş hali var slider'ımın. Bakın direkt ok işaretine basmamla birlikte aniden resimlerim görünüyor. Yani herhangi bir solma efekti vermiyor. Şimdi sayfamı güncelliyorum arkadaşlar ve bakın ok işaretine basmamla birlikte resmim yavaş yavaş açılıyor. Yani bir solma efekti vererek açılıyor. Siz de isterseniz bu şekilde Carousel Fade class'ını kullanarak slider'larınıza solma efekti verebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz dilersek bu resimlerimizin geçiş süresini kısaltabiliriz veya daha uzun hale getirebiliriz. Ben şu anda bu resmimin geçiş süresini kısaltacağım. Bakın şu an çok uzun bir sürede geçiyor. Otomatik geçme süresi yaklaşık on on beş saniye civarında. Ben böyle bir şey istemiyorum. Daha kısa sürede slider'ım aksın istiyorum. Bunun için arkadaşlar bir JavaScript tetikleyicisi kullanmamız gerekiyor. Bu JavaScript tetikleyicimiz data interval. Interval zaten aralık demek. Yani resmimin aralığını ben burada kendim istediğim gibi belirleyebiliyorum. Şöyle beş yüz milisaniye olarak belirleyelim. Çok kısa bir süre arkadaşlar. Bakın şu anda sayfamı güncellememle birlikte resimlerim hızlı hızlı akıyor. Siz de dilerseniz burada aralığı daha da kısaltabilirsiniz veya birazcık daha uzun uzatabilirsiniz. Mesela burayı bin milisaniye de yapabilirsiniz. bin milisaniye yaparsak birazcık daha uzun sürede akacaktır. Bakın öncekine göre daha uzun sürede akıyor resimlerimiz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış arkadaşlar.
Şimdi resimlerin geçiş süresini belirlemeyi de öğrendiğimize göre şimdi arkadaşlar biz resimlerin geçişine klavye ile müdahale edebiliyoruz. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı öğrenelim. Yani arkadaşlar burada ben mouse'un şöyle bu ok işaretlerine basmadan resmim ilerlemiyor. Bu arada şuradaki data interval'ı silelim. Çünkü çok hızlı ilerliyor şu anda. Bakın arkadaşlar, ok işaretine basmazsam eğer bu resimlerim ilerlemez. Yani klavye ile ben hiçbir şekilde müdahale edemiyorum resimlerime. Dilersek klavye ile de müdahale edebiliriz. Yani klavyenin sağ ve sol yön tuşlarına basarak da resmimizi sağ veya sola doğru yönlendirebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı öğrenelim. Bunu yapabilmek için arkadaşlar gene bir JavaScript tetikleyicisi kullanacağız. Bu JavaScript tetikleyicimiz data keywords. Ben burada data keywords'ün içerisine true yazdığım zaman arkadaşlar artık bu slider'ıma klavye ile müdahale edebilir hale geleceğim. Burada arkadaşlar siz de data keyword true'yu kullanarak slider'larınıza klavye ile istediğiniz gibi müdahalede bulunabilirsiniz. Şimdi son olarak arkadaşlar mouse ile resmi durdurmayı öğrenelim. Yani arkadaşlar ben burada slider'ım üzerine geldiğim zaman resmim duracak ve bir sonraki resme geçmeyecek. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu yapabilmemiz için arkadaşlar gene bir JavaScript tetikleyicisi kullanacağız. Bu JavaScript tetikleyicimiz data pause olacak. Ve arkadaşlar data pause'un içerisine de hover yazacağız. Yani hover mouse ile üzerine gelindiğinde dursun demiş oluyoruz arkadaşlar biz burada. C S S'ten de zaten hover'ı biz biliyoruz. Hover mouse ile üzerine geldiğinde işlem yapmamızı sağlayan bir C S S özelliğiydi. Burada Bootstrap'ta da arkadaşlar hover çok sık bir şekilde kullanılır. Şimdi bakalım resmimizin üzerine mouse ile geldiğimizde duracak mı? Bakın normalde bir on on beş saniye içerisinde bir sonraki resme geçmesi lazım. Ancak burada mouse'um şu anda resmin üzerinde olduğu için herhangi bir geçiş işlemi yapmıyor. Bakın şu anda mouse'u resmin üzerinden çektim. Ve bakalım bir sonraki resme geçecek mi? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sonraki resme geçmiş oldu. Yani otomatik bir şekilde kendi akıyor. Mouse'u resmin üzerine getiriyorum ve arkadaşlar hiçbir şekilde geçiş işlemini gerçekleştirmiyor. Siz de arkadaşlar slider'ınıza bu şekilde bir özellik verebilirsiniz.
Şimdi son olarak arkadaşlar bir uygulamamız daha kaldı. Son slide'da resmi durdurma. Yani arkadaşlar slider'ımız akacak akacak ve burada üçüncü resme geldiği zaman otomatik olarak duracak. Yani birinci resme geçmeyecek. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunun için de önceki uygulamalarımızda olduğu gibi bir JavaScript tetikleyicisi kullanmamız gerekiyor. Bu data, bu JavaScript tetikleyicimiz data wrap. Ve data wrap'ın içerisine de arkadaşlar false yazıyoruz. Yani son resme geldiğinde akmasın, dursun demiş oluyoruz. Şimdi bakalım. Şimdi birinci resimde arkadaşlar slider'ımız. İkinci resme geçti. Üçüncü resme geçti. Ve şu anda birinci resme geçmemesi lazım arkadaşlar. Bakın bekliyorum, bekliyorum. Otomatik süresi doldu. Slider'ımın otomatik geçiş süresi doldu ve halen birinci resme geçmiyor. İşte data wrap sayesinde de arkadaşlar bu şekilde bir özellik verebiliyoruz slider'ımıza. Carousellerle ilgili arkadaşlar benim anlatmak istediklerim bu derste bu kadar. Eğer derslerimin faydalı olduğunu düşünüyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.